Kurban Bayramı artık geldi çattı sayın seyirciler. Sosyal medya platformlarından sık sık bayram indirimi ilanları veriliyor. Bakın Tüketici Derneği Başkanı Levent Küçük bu platformlardan ürün alacak vatandaşları dikkatli olmaları konusunda bakın nasıl uyarıyor efendim.
Bayram gibi satışların arttığı dönemlerde kötü niyetli satıcılar veya dolandırıcılık girişiminde bulunan bir takım şahıslar satışa sundukları mal veya hizmetlerin değerini piyasa değerinin çok çok altında göstererek E F T veya havale yönüyle kaparo göndermeye teşvik edebilirler.
Bayramlarda tüketim artıyor, dolandırıcılar bunu fırsata çevirerek sizlerden yararlanıyor. Özellikle sosyal medya üzerinden alışveriş siteleri tehlike barındırıyor.
Bayram alışverişi kimi zaman çarşılardan, kimi zamansa internet üzerinden yapılıyor. Dolandırıcılar orijinal ürünlerin sitesini kopyalıyor. Tüketiciler tuzağa düşürülüyor.
Özellikle internet ile yapacağımız alışverişlerde dolandırıcılık girişimlerine karşı dikkatli olmalıyız. Kredi kartı bilgilerimizi, şifrelerimizi asla paylaşmamalıyız. Satışlarda, satın almalarda gerçekten o turizm tesisinin var olup olmadığını mutlaka araştırmalıyız.
Satıcılar alıcılarla kişisel bilgilerini paylaşarak güven oluşturuyor. Sonra da maddi ve manevi mağduriyet yaratıyor.
Tüketiciler Derneği Genel Başkanı Levent Küçük alışverişlerin tüketicilere kolaylık sağlamasının yanı sıra birçok mağduriyeti de beraberinde getirmesine dikkat çekiyor.
Karşılaştığımız maddi zararlarımızın tazmini için mutlaka elimizde yasal fatura veya fiş dediğimiz belgeler bulunmalıdır. Alışveriş yapmadan önce mutlaka iyi bir piyasa araştırması yapmalıyız, fiyat mukayesesi yapmalıyız ve güvenilir işletmelerden alışveriş yapmalıyız.
Sosyal medya üzerinden, Instagram üzerinden gördüğünüz sponsorlu içeriklere, reklamlara asla kanmamalısınız. Banka kartı, kredi kartı, kimlik bilgilerini isteyen bu kişilere asla para kaptırmamalısınız. İnternet ortamından güvenilir alışveriş sitelerini tercih etmek son derece önemli.